Tutku, kararlılık ve beceri. Bak, bu tutku ve kararlılığınızı kullanarak zorluklarınızı çözün. Yeni fırsatlar arayın. Kararlılığınız ve tutkunuz iş hayatınızda başarınızı destekleyecek. İlişkilerinizde derin ve anlamlı bağlar kuracaksınız. Duygusal olarak destekleyici ve anlayışlı olun. Dürüstlük ve açıklık çok önemli. Kendinize lütfen bakın. Ruhsal dengenizi koruyun. Meditasyon yapın. Size de yoga tavsiye ediyorum. Düzenli ve sağlıklı egzersizler, sağlıklı beslenme ve iyi uyuma. Harcamalarımıza hepimiz dikkat ediyoruz. Zaten Akrep Burcu olarak finansal güvence ve güç sizin için önemlidir. Güç sizde, eğer yönetebilirseniz bu ay sizin için çok güzel şeyler vaat ediyor. Abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın, olur mu canlarım?